Kızım parka gidelim mi? Evet anne, parka gidelim. Ya da denize. Evet, denizi daha çok severim, hadi. Hadi üstünü soyup boyunu giy gelsen. Giyindirdim anne. Hadi ara, hadi arabaya o zaman. Sen, sen bin. Niye durduk anne? Kırmızı ışıktayız.
Evet, biraz da trafik haftasına özenilik yapalım. Sarı ışık yandı.
Sarı ışık yandı.
Yeşil.
Yeşil.
Ne oldu anne? Hadi.
Trafik sıkıştı. Geldik kızım. İnebilirsin. Ben anne, ben ters takla atacağım. Tamam çilek kız.
Hadi, çok tehlikeli de.
Çok tehlikeli.
Bir daha. Baştan. Hayır, çok tehlikeli de.
Hayır, çok tehlikeli. Hayır, ben yapacağım. Ah boynum. Ben sana ne dedim?
Kestik.
Anne tırmalım mı? Tamam tırmalım. Ama o zaman daha da derinlere gideceğiz.
Tım.
Kapat gözünü ve burnunu tut. Tut. Korktun mu? Evet anne. Ee, e, hı? Anne, şimdi ne yapalım? Ben yine ters takla atacağım. Aa olmaz. Sen o şahane taklandan at. Dur şapkayı düzelteyim. E hadi anne. Tamam. Başla.
Pıçıp. Pıçıp. Çıp çıp çıp. Pıçıp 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 çıp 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 çıp. Ayaklı bilinmeyen ayaklar. Den Anne, denizden ayaklar çıktı desin o.
Anne evet, ayaklar çıktı.
Gördüm.
Giden.
Kestik.
Aa, kaç. O şuraya koyalım.
Şimdi
Merak etme kızım. Ben eskiden o ayakları görünce göstereceğim.
o ayaklara gö
Merak etme kızım. Eskiden ben asker... Merak etme kızım. Eskiden ben asker komutundaydım. Sen şu denizin yerine gel. Orada otur. Tuf! Tuf!
ayaklar ölmedi. Daha yumruk.
Ay! Ya!
Amogus. Dum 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 dum. Du du dum. Amogus. Dum dum dum.
Kızım gitti, gitti. Hadi birazcık yüzelim.
Among Us. Dum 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 dum.
Biraz
Du du dum. Dum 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 dum.
böyle çırpılalım mı anne? Ee, tamam. Bu, bu, bu.
Kestik.
Ha? Kızım sen seninle beraber savaşacağız. Hadi çıkar. Ben de küçük çocuklara göre silah da var.
Nerede para var abi? Para yok nerede? Böyle bana.
Bu sefer ay. Ah.
Aa!
Sen de bayıldın. Kestik.
Yeter ama.
Tamam. Şimdi hemen eve gidiyorsun baba. Şimdi hemen eve git.
Gel kızım, eve gidiyoruz. Kestim ben. Oy.
Kestik.